Döşemealtı ilçesinde akşam saatlerinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Olay bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye kaydedildi. Kaza, 15 Aralık Pazartesi günü saat 17 sularında Bahçeyaka Mahallesi Atatürk Caddesi ile Hacı Kozak Caddesi'nin kesiştiği sinyalizasyonlu kavşakta meydana geldi. Atatürk Caddesi istikametinde seyir halinde olan 07 CFK 421 plakalı motosiklet sürücüsü Avni Ş., Hacı Kozak Caddesi'nden kavşağa çıkış yapan İsmail G'nin kullandığı 07 BHL 371 plakalı otomobili son anda fark etti. Çarpışmayı önlemek için ani manevra yapan motosiklet sürücüsü dengesini kaybederek yola savruldu. Kaza bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücü, sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı.